Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok heyecanlıyım. Gerçekten yepyeni bir oyuna başlıyorum. Rise of the Tomb Raider'ı oynamak için çok aslında bekledim bile. Sebebi şu arkadaşlar, ben oyunu Türkçe yama indirmeye çalıştım. Oyunun yaması yok. Şeyi yok yani, dil eklememişler Türkçe. İndireceğiniz yamalar çok tehlikeli. Gerçekten yine dosyaları bozdu. Oyunu tekrardan indirmek zorunda kaldım vesaire, çok uğraştım. Dolayısıyla birazcık gecikti yani bu ikinci Tomb Raider'a geçişim. Şimdi başlayalım. Biraz daha maceracı yoksa dengeli bir Tomb Raider var. Deneyimli var. Hayatta kalma ya da en zoru Extreme Survivor. Yani Extreme bayağı üst derecede bizi zorlayacak bir şey gibi duruyor. Yani maceracı da sadece Lara'nın macerasına odaklanıyoruz. Yani Tomb Raider bence iyi ya. Yani her şey normal olsun. Düşman da normal bir hasara ve sağlığa sahip yazıyordu. Dengeli olsun bence, böyle iyidir.
What makes someone reach beyond the boundaries of human experience to face the unknown?
Ben bu arada altyazıları açtım, haberiniz olsun. Birazcık sanırım İngilizce ilerleyeceğiz.
As children, we question the world around us.
Ben A0 İngilizcemle size çevirmeye çalışacağım.
We learn, we accept, and gradually we lose our capacity for wonder.
<laughs> Anladığım kadarını. Yanlış olabilir, lütfen yargılamayalım.
But some do not. The explorers, the seekers of truth. It is these pioneers who define the future of mankind.
Gerçekten çok heyecanlıyım. Grafikler çok güzel duruyor. Çok iyi ya.
The others, they're done. No amount of money's gonna get them through those mountains.
The lost city's up there, somewhere.
Aynı ses yine. İkisinin de sesi aynı.
That's gonna be a hell of a climb.
I'm not turning back.
<laughs> Bizim tombul ne kadar değişmiş. Daha güzel olmuş bence, böyle grafikler çok güzel.
I know.
You should stay here with them.
Not a chance.
Bizimle dağlara geliyor yani. Bu adamın adını unuttum ya çocuğun. Acaba diğerleri ekip, hani diğer geçtiğimiz oyundaki ekip mi? Zenci bir kadın vardı. Vesaire.
You're almost there. Wait till you see this view, Lara. Take my hand.
Thanks.
Çok iyi.
Look at that.
It's amazing. But the snow coming off those peaks is a bad sign.
Kar bayağı hızlı geliyor diyor. Kötü bir işaret falan dedi sanırım. Ha, biz başladık.
The trail leads up the mountain. We'll have a good view of the valley beyond from the summit.
All right, let's take it easy here.
İlk görevimizi yapıyoruz sanırım. Başlangıcı.
This wind is crazy.
We just need to keep moving.
Hey, even if we don't find anything up here, your dad would be proud.
Ya çok güzel. Karın parlaklığını bile görüyorsunuz. Bayıldım.
I know, but I have a good feeling about this.
Baban seninle gurur duyardı diyor. Biliyorsunuz ilk oyunda da babasını görmedik. Babası hep Lara'nın ölüydü yani.
Shit!
You okay?
Lost my footing. I'm fine.
Oo.
Ah! Ah!
Ha. Ya yine harika.
Lara! Are you all right?
Jonah! I'm here!
Heh, Jonah, Jonah, Jonah.
I'll climb down there and get you!
No! It's too dangerous!
Bir daha atlayacağız sanırım.
I can climb back up!
Are you sure?
Just stay put!
Yine aynı. Şu an ayarların değiştiğini görmedim. Burada sadece iki tane tırmanma aparatımız var. Geçtiğimiz oyunda tekti. Wow, çok iyi ya. Grafiklere aşığım şu an. <gasps> Birinci oyundan kat ve kat iyi olmuş ya.
I need to jump across!
Helal olsun size.
Yeah, okay. Now grab my hand.
Ugh!
Gotcha.
Jonah candır ya. Çok seviyorum bu elemanı.
Shit, Lara. You're gonna give me a heart attack.
<laughs> Bana kalp krizi geçireceksin
Are you okay?
Yeah.
diyor. Geçireceksin.
Come on.
Gelişmiş halde yani.
Looks like we gotta go through.
Ha, böyle mesela eğilip çıkmalar falan yoktu. Çok güzel. Mesela gösterilen XP falan da aynıydı birinci oyunda. Biraz daha geliştirilmişini görüyoruz.
<laughs> Not bad. If the weather turns, we can hole up in this cave. Do you really think we'll find this lost city?
Mağaraya geldik.
I know this is a long shot, but that old tracker said he saw ruins up in these mountains.
Sanırım kayıp şehir diye bir yeri arıyoruz. Ve bulduğumuzu düşünüyoruz galiba. Çok iyi.
Storm's getting closer. We have a couple hours at most.
Neredeyse geldik. Sanırım en yukarıya çıkmaya çalışıyoruz.
What do you think?
We're close to something, Jonah. I can feel it. Just this last stretch to the top.
Aa, çok iyi.
All right. Let's see what's up there.
Harika.
Feels pretty solid here, but keep close to the wall.
Okay. Looks like we climb from here.
Keep your eyes open for falling ice.
Right. You ready?
Let's do it!
O da bizim peşimizden gelecek herhalde. Hı. Öyle duruyor, evet.
There's lots of loose ice up here.
Let's take it slow and steady. Just stay with me.
Look out!
Oh, shit.
<gasps> Şaka mı?
That was close!
Sesler de çok iyi bu arada.
Oh, no.
Oo.
No, no, no. Jonah, hold on!
Shit! I'm going to dig in.
Hmm.
Can you make it across?
I can make it!
Holy shit!
Of.
I don't think I can make that jump.
Stay there! I'll anchor a line for you at the top.
All right, I'll give you some slack.
Gerçekten heyecanlı.
Almost there, Lara. You got it.
Hı. Oo, hadi canım. Oraya tırmanmak harika ya. Biraz fazla abartı olmuş. Oraya zordu da.
Jonah, we made it!
Hadi.
I see the ruins.
Diyor ki kalıntıları görüyorum.
Oh, God.
Başardık. Hmm. Yine burada doğaüstü bir şeyler oluyor ilk oyundaki gibi muhtemelen.
Oh, shit.
Oo.
I got you. I got you.
Kafamızı vurduk.
Lara, can you hear me?
Aa.
Yeah.
I'm gonna pull you back up. Oh, fuck!
There! Over there! Quick! Swing me to the other side!
Okay, here goes.
Sallanıp.
Come on!
No! No!
Bir kere daha. Oldu.
Climb! Climb!
Tırman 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 tırman. Bak XP'ler aynı solda yazdı gördüğünüz gibi.
Oh, shit! Oh, God damn it!
Go back, Jonah! Get to shelter!
Hadi canım. Nereye gidiyoruz Allah? <gasps> Bu ne böyle? Koş! <gasps> Geliyordu. <laughs> Kar fırtınası. Bildiğin çığ düştü orada. <gasps> Allah! Wow. <laughs> Bu sadece oyunun başlangıcı ya. Çok başarılı abi. Ben de istiyorum Tomb Raider olmak bu arada. <laughs> Birinci oyunda öyle kara kışa girdiğimizde de kıyafetimiz aynıydı. Şu an böyle bunlar da geliştirilmiş. Hoşuma gitti Tomb Raider'ı, Lara'yı farklı bir kıyafette görmek mesela. 2 hafta öncesine geldik. İngiltere'deyiz. Çok iyi ya. Grafiklere bak. Düşüyorum, düşüyorum.
It is the greatest cruelty of life that we're all too swiftly taken from it. We age, we decay, we die. But what do we leave behind? Bones? Dust? What of the soul? Does it endure beyond our earthly existence?
Konuşan babası mı acaba?
I believe it does. A truth lies at the heart of many myths and stories. A truth not of science, but something more profound. The key to unlocking everlasting life.
I may have found the next piece to the puzzle, but I'm not alone in this search.
Bir şeyler bulmuş olabileceğinden bahsetmeye başladı şu anda.
They're following me, watching my every step.
Birileri daha beni izliyor. Yalnız değilim.
I know them by name now. Trinity.
Oo, hadi be.
An ancient, violent sect with designs on controlling the future of humanity.
İsimlerini biliyorum diyor Trinity.
I must proceed carefully for the sake of my family.
Suriye falan yazıyordu haritada.
If anything were to ever happen to Lara or Anna, I could never forgive myself.
Anna sanırım annesi. Lara'ya ya da Anna'ya bir şey olursa kendimi asla affetmem diyorsa bu konuşan Lara'nın kesinlikle babasıydı. Çok iyi ya. Çok beğendim gerçekten. Harika grafikler ya. Biri buradaydı. Kızımız bunu anladı şimdi.
<gasps> Anna!
It's me!
Oh God, I'm so sorry. What are you doing here?
Anna kimdir?
I saw the gutter press was attacking you again. I thought you could use some company.
More lies. Were you followed?
Followed? Of course not. What's going on?
I think I found the tomb.
Allah Allah.
Oh, you can't be serious.
The myth of the Prophet is real. Dad was right.
Lara, your father was unwell.
No, he was close to a great discovery, tangible evidence of the immortal soul.
Babasına güvenmiyor. Baban iyi değildi dedi. Ama Lara tabii ki de babasına iniyor.
I loved Richard. I would have married him if he'd asked.
Richard'mış adı.
But he was a broken man. I don't want to see you end up like him.
But Anna, he was right. It was everyone else who was wrong.
Annesi değilmiş.
Tomb's in Syria.
Anna sadece...
Syria? Oh God, Lara, no.
Aa, Suriye'de mi?
This is madness. Get your life sorted. Go home to the manor.
You know I can't go back there.
But this obsession ruined your father.
Bu takıntı babanı mahvetti diyor.
I saw something.
Yani seni de mahvedecek diyor ama
Something I can't explain. Now I understand what Dad was going through.
ne kadar gerçekçi olmuş ya.
It's all fairy tales.
Ve kadının gözleri niye kırmızı?
Nonsense.
<laughs>
Don't go down this road. You know where it leads.
It's the only thing that makes sense to me now. I'm going to find the Prophet's tomb.
O zaman yallah Suriye. Hadi bakalım. Babamızın yolundan gidiyoruz yine. Birinci oyunda da yine bu tarz muhabbetlerimiz vardı. İkinci oyuna geldik. İkinci oyunda da yine aynı şekilde devam.
Hey, we're heading into a war zone now. We better be sure about this.
We're close.
Savaş bölgesine geldik.
There should be an oasis in the canyon just ahead.
Emin misin diyor sürücü.
You're wasting your time. There's nothing out here.
Just keep driving, please.
It's your money.
Something isn't right.
Oh, that's just local militia.
You told someone, didn't you?
They paid better than you.
Nasıl?
Damn, this room! Shit, they weren't supposed to shoot at us!
Adam birilerine söylemiş onları, yani Lara'yı götüreceğini. Onlar da senden daha iyi ödedi diyor. <laughs> Salak öleceksin ama neyse öldü zaten. Öyle para derdinde. Buraya tek gelmiş demek ki. Hı, kıyafetimiz yine aynı burada da.
No turning back. It has to be here.
Şimdi arkadaşlar burada kalıntıları araştıracağız sanıyorum. Burada arayacağımız şey kayıp mezar olacak arkadaşlar. Gerçekten ikinci görevi geçtik bile, artık Suriye'deyiz. Ben birinci bölümü özetle çok beğendim. Dağ kısmından buraya kadar harikaydı her şey. Grafikler, oynayış, yine vuruş hissi ya da vuruş demeyeyim ama o baltamızla bir yerlere tutunmak vesaire, bunun hissi bile çok güzel, verimli. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sakın kaçırmayın. Ben hemen bir sonraki videoya geçiyorum bile. Şimdilik hoşça kalın.